Ekstradan şunu da söylemek istiyorum. E, var pattern'daki var keyword'ü runtime'da türünü belirlemektedir dedik ama runtime'da türünü belirleyen bir keyword daha biliyorduk. Neydi bu? Dynamic keyword'ü. Arkadaşlar e, burada dynamic'i kullanamıyorsunuz. Var pattern var pattern'dır. Var'la kullanılan bir desendir. Siz eğer ki değişken babında atanan de değerin türüne runtime'da bürünmek istiyorsanız bu dynamic'tir. Ama e, bir pattern uyguluyorsanız buradaki gibi bu senaryoda şuraya gelip dynamic'i koyamazsınız. Bak şimdi şöyle dynamic diyelim, buna da C diyelim. Bak bu runtime'da türü belirlenecek bir değişkendir. Bu derleme aşamasında türü belirlenecek bir değişkendir. Ama sen hem elindeki değerin türünü kontrol edip ardından o türü kendi öz verisinde, yani unboxing edeceksen, yani kendi özünde elde edeceksen, burada bir pattern kullanacaksan var pattern'dan başka şansın yok. Şuraya gelip dynamic'i koyamazsınız arkadaşlar. Hata verecektir. Böyle bir desen yok çünkü. Tamam. Yani uzun lafın kısası, var pattern kullanıyorsanız şu formatta kullanmanız lazım. Is'ten sonra var gelebilir ama dynamic gelemez. Var'la dynamic ve var e, pattern arasındaki davranış farkını ortaya koymaya çalıştık. Eğer ki bir problem varsa gene bunun üzerine e, forumdan olsun ya da webinarlardan olsun her türlü istişaremizi edebiliriz. Tabii sorularınızı bekliyorum.